Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Yazar makalesinde eleştirmenlerin nesnel, nesnel ölçütlerin ardına düşmesi gerektiğini söylüyor. Peki eleştiride nesnellik ne demektir? Klasikleşmiş eleştiri örneklerini karıştırın. Ölçütlerin nasıl değiştiğini göreceksiniz. Evet, hemen anlıyoruz ki burada iki zıt görüş var. Birinci görüş, bir yazarın makalesinde eleştirmenin nesnel olması gerektiğini söylemesi. İkinci görüşte bu parçayı yazan kişinin görüşü, yani nesnelliğin olamayacağı görüşü. Bakın diyor, klasikleşmiş eserleri, örnekleri karıştırın, ölçütlerin nasıl değiştiğini göreceksiniz. Yani nesnel değil, öznel bir yaklaşım vardır diyor. Gerçeği kat, e, katıksızı hangisi? Bana sorarsanız eleştirmeni eleştirmen yapan kullandığı ölçütlerin doğruluğu değil, onu kullanışındaki ustalıktır. Yani genel olarak nesnellik değil, ustalık, ustalıktan kastımız tabii ki kişinin öznel yaklaşımı. Sanat anlayışları gibi ölçütler de değişir. Benim için doğru, gerçek olan ölçütler bir başkası için doğru, gerçek olmayabilir. Bu da tam olarak öznelliği karşılar. Evet, burada olduğu gibi zıt iki, iki görüşün tartışma üslubu içerisinde değerlendirilmesi tartışmayı gösterir. Cevap D'dir.